Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Modu Survival'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün şu gördüğünüz aya gitmeyi düşünüyorum. Aya gitmeyi düşünüyoruz. Ne kadar güzel gözüküyor, ne kadar. Şimdi bizim bunun için kasmamız gerek. Ama bunun için sabahı beklememiz gerek. Sabahı beklemek için çok uğraşmak gerek. Çok uğraşmak için bilmem ne gerek işte. Şu üç yapalım. Şu atlardan yemek çıkıyor mu bilmiyorum. Bu canavar avcısı olayım. Farm yapalım şöyle evimizin kenarına. Ve şöyle yapalım. Şöyle. Bunları çıkartalım, neden? Çünkü yanlış yere yaptık biz bunu. Ender abi de orada. Hiç karışmasın, biz ona karışmayalım bize. Şöyle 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 şöyle. Alabildiğimiz kadar alalım, büyük bir farm yapalım. Ha, bizde vardı bir sürü. Pardon pardon. Şöyle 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 şöyle. Vur vur geçeyim şunu, kaz kaz kaz. Şöyle Şöyle yap. Şöyle şöyle. Şimdi şurayı şöyle komple dolduralım. Şöyle bayağı olsun. Bayağı büyük oldu işte. Daha neyse. Şöyle şunları kır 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 kırabildiğin kadar kır kır kırabildiğin kadar kır. Kır Emre kır kırabildiğin kadar kır. Şöyle kır. Şöyle. Şuraya buraya kır. Hadi bizim biraz hızlı olmamız gerek. Bu bölüm Ay'a da gideceğiz çünkü. Ay mıdır Mars mıdır neresidir burası? Tek pek tahmin edemiyorum. Herhalde bu kadar tohum yeter. Şöyle kapımızın önüne biz kendimiz şöyle toplayalım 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 toplayalım. Çekin şu çimler de çekilsin şu kapımızın önünden. Sen ne ara geldin aga? Ne ara? Beni arkadan niye, niye dürtüyorsun arkadan? Niye dürtüyorsun arkadan? Şöyle dokuz. Hadi zehirlenme. Yine zehirlenme. Ah zehirlendim. Oh. En azından açlığımız yok. Neden kastı ki? Etrafımızdan baloncuklar çıktığı için kastı. Şöyle. İki yapalım. Oh. Kasma da gitti. Zehirlenme gidince kasma da gitti farkındayız. Şöyle. Büyütelim biz buraları bir. Pardon pardon. Çok kastı şu an biliyorum ama yani benim de yapabileceğim bir şey, şey yok bu konuda. Şöyle bakalım envantere bir. Şöyle yapalım bence biz. Ha şöyle. Kasmaması için hemen koydum. Şöyle üzerinde durunca böyle bakınca biraz kas oluyor. Şaka yapayım. Şu koyalım biz bunları. Bayağı yemek olacak bizim burada. Resmen büyük bir yemekhanemiz oldu. Artık acıktıkça geliriz buraya. Acıktıkça geliriz. Zaten sabah olmaya başladı. Çünkü mu azaltsam ne yapsam bilmiyorum ki yani. Bu kadar kasmaması gerekti ya.
Aynen, bu gelecek bölümde çünkü azaltacağım. Bu bölümde de azaltabilirim tabi. Nereye gitti lan Creeper? Aşağı doğru gitti ama biraz. Topla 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 topla. Hatta ben bundan bir iki altmış dörtlük falan yapayım. Öyle başlatayım videoyu. Arkadaşlar birazdan geliyorum. Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eee kazdım işte buraya komple bir. Şu Creeper hani nereye gitti bu dedim ya. Şu mağaraya inmiş. Ben dedim şu mağarada bir şey vardır falan dedim. Şuraya bir atladım, peşimden geldi. Patlamadı patlamadı. Şuraya bir zıpladım. Bir vurdu, pum uçtum böyle. Şu çankı şurada azaltalım hemen. Değerleri sonra da gidelim. iki, bir var mı ki? Yok. Tamam. Dursun bakalım öyle. Durun bir dakika yüklensin. Hem hep yüklenmiyor onda. Çankı dört'e hemen alalım. Hep yüklenmedi, unutmuşum arkadaşlar. Çok pardon. O iş. Yarat, kötü bir yaratık. Böyle değişik yaratıklar modunu da indirmek istiyorum. Değişik değişik yaratıklar çık. Tabii bunlar on beş on yedinci mod, altı yedinci mod bölümlerde çıkacak mod diyorum abi. Altımızı kıra kıra ineriz. Şöyle nereden çıkılıyor? Şöyle neresi oraya denk geliyor. Uf, ne karanlık ya. İçinde içinde uzaylı çıkarsa korkarım vallahi. Vallahi korkarım. Bilen varsa söylesin yani. <laughs> Yorumlarda artık korkudan öldü. iki bin on altı cenaze yılı. Cenazeye bekle. Yaklaştıkça kasmaya başladı. Pek anlamadım. Az. Hadi. Tamam oldu. Geçti.
Niye ben bu kadar kazdım? Yani iki kürek bitirdim taş. Ben niye bu kadar kazmışım ki? Oh. Ne oldu? Ne oldu bana öyle? Oo, yer çekti bizi, gördünüz mü? Durun bir dakika. Durun. Ne oluyor lan? Ters mi duruyorum? Bana mı öyle geliyor? Çık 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 yukarı yukarı çık yukarı. Oo, ben farkında değilmişim ters durduğumu. Nasıl korktum? Şimdi biz buradan inemeyeceğiz kesin. Nükleer bomba modunu yapıp burayı patlatacağım. Böyle şöyle hemen girelim. on beş dakika on beş dakika olunca bitiririz bu videoyu da. <gasps> Burası nereye öyle? Of! İçeriye bakın. Cennet mi burası? Ben mi yanlış görüyorum? Bu ne aga? Kızıltaş, lapis lazuli. Şu altımızdaki parlayan taşlar, maşlar. Hepsi çok garip. Durun ben gideceğim. Ya bırakır mısın? Ha, ha durdurmuyor bize. Böyle kaldım. Ya şaka mısınız? Onu alamayak diye mi yaptınız bunun içinde? Gerçekten öyle bir şey yaptınız mı? Ah, oh ne yapıyorsunuz? Ah. Lan, ulan, ulan. Ya acaba dönerken kazmaya çalışsak ne olur? Şimdi biz buradan nasıl çıkmayı düşünüyoruz, planlıyoruz? Benim düştüğüm yer neresi bir kere? Neyse. Şu yukarı doğru şöyle çıkayım ben. Beni hiç tutma. Nereye gitti bu? Yapıştı. Ne oluyor lan? Kırdıracak bana illa. Ne var ki burada? Garipmiş bakın buralar işte. Şöyle geçelim. Özür dilerim, annemin telefonu hep çalıp çalıp duruyor. Ses de size geliyor. Şöyle şöyle kırıl. Altındakini merak ettim bunun ya. Kırıl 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 hadi. Niye taş kazmayla gelirdim ki ben? Bir tane demirden yapsam. Ya kırılmadı ya. Son anda çektim. Parmağım kaydı. Ya, iki saniye. Dondurup geri geliyorum. İki saniye bir sorun var. Evet arkadaşlar, sorunu düzelttim, hemen geldim. Neden diye sorarsanız bir aksilik çıktı. Telefonum çaldı. Bir şey oldu. Şeyler oldu. Onlar oldu, bunlar oldu işte. Hemen şunu kıralım hemen.
Kırılsın. Buraya da geldik işte. Evet, bu ne? Niye beni böyle fırlattın? Canım ne kadar gitti görmüyor musun? Canımı yaktın. Olmuyor. Kömür alak o zaman. Yine demir alak. Huu, çok takla değil mi? Takla diyorum tak. Oyun portaldan kaldı aklımda. Çok güzel videoları var ya onların da. Yes. Ha? İki saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen kaldığımız yerden devam, devam ediyoruz. Ama yiyecek getirmiş. Onu yedim işte. Altınları alan ray yapmakta yardımcımız olacak da. Galiba taş kasmayla alınmıyor. Kötü mü yaptım, iyi mi yaptım yani ben oraya kırmakla? Bence iyi yaptım. Önümde bu kadar maden varken ben niye kırmayayım onu? Ha. Hemen. Kömür almaya gerek yok fazla. Aslında alalım. Ama almayalım. Alalım ama almayalım. Öyle geçiyor. Yok şunu alayım. Bu demirle alınıyor. Bunu biliyorum bu. Oh. Şunlar işte çok iyi oluyor ya. dokuz tane işte. Şöyle altmış bir, altmış, altmış, şöyle yükseltelim. Neden bu kadar kastı? Dur bakalım. Hı. Chunk iki. Hip hop düzeyleri bir olsun.
Bir türlü olmadı. Nedense çok kastı bu serimizde. Yani kasam kasmaz yani benimki genellikle. Arkadaşlar pardon, niye telefon çalıyor? Bir telefon susmadı. Arkadaşlar yine pardon. Çok özür diliyorum. Ama annemin telefonu işte susmaz. Ne kadar arkadaş varsa hepsi arıyor teker teker. Arada Oktay'la bütün yani Oktay'la ara sıra video çekeceğiz. Öyle kanallarımız birleşik değil yani. Ara sıra çekiyoruz böyle kardeş kanal gibi. Onu da şimdiden söyleyelim size. Zaten kendisi de söyler belki kanalında bunun gibi bir video çeker. Videonun ortasında söyler şapırtladan. Şöyle bir türlü inemedik. Biz şu an uzayda mıyız yani? Yerimi göremiyorum ama. Aa, düşüyordum. Bence atlayalım şöyle. Zaten. Evet. Ev kaybettik galiba. Ağaç nerede şimdi? Özür dilerim ama arkadaşlar game mode'suz olmayacak bu. Hemen eve gidelim şöyle game modu açıp. T G şöyle Game mode bir şöyle. Ya iki yaptık ya. Ondan hiçbir şey gözükmüyor şimdi. Dört yap şunu ya. Bu ne böyle, oh. Rahat rahat görek ne. Vay be, aya bak.
Galiba böyle giderse bulamayacağım. Hip hop düzeyleri bir ama hala evi bulamadık. Dünyada bu kadar galiba. Şöyle. Es yönsüz. Sözümde ne bilmiyorum ama. Evet galiba kasmayı azalttı. Şöyle bir iki saniye. Olsun şöyle. Bir türlü bulamadım. Köy bile bulduk yani o kadar. Ya şu game modu kapatacağım ya gerçekten. Hiç işim olmaz şu game mode'la. Buraya da gelmemiz iyi oldu ama o kadar üstümüzde demir vardı. Buradan alsa alsa. Oo, çok iyi oldu obsidyen çıkması. Nether'a gidebiliriz bunlarla. Elmaları alalım şöyle. Acıkmayalım. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzü de burada sonlandıralım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.